Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ogeday ve Nisa'nın arasındaki yaş farkı tokat gibi çarptı. Ayrılma sebebi. Köşe bucak kaçıyorlardı, gerçekler titretti. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'a birbirlerine aşık olarak gelen Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken ağızların açık kalmasına neden oldu. Aralarındaki yaş farkını duyanlar ayrılma sebebi olarak yorumlandı. Köşe bucak kaçarak aşk yaşayan ikili gerçekleriyle titretti. Gündeme bomba gibi düşen bu farksa ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının gönüllüler takımında bulunan Ogeday Girişken ve Nisa Bölükbaşı yarışmanın başladığı günden bu yana herhangi bir temas içerisine girmemişti. Neredeyse hiç konuşmayan ikilinin aşk yaşadığını ise Evrim Keklik ilan etmişti. Şimdi ise Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken arasındaki yaş farkı şok içerisinde bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor iki bin yirmi döneminin bitimiyle birlikte Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı aşk yaşamaya başlamışlardı. Survivor iki bin yirmi iki dönemine giriş yapmadan ise ikili ayrılma kararı almışlardı. Nisa Bölükbaşı ise yarışma devam ederken neden ayrıldıklarını gözyaşları içerisinde açıklamıştı. Nisa Bölükbaşı, hayatımın en kötü bir senesini geçirdim onun yüzünden. Çünkü telefonlarımı falan da karıştırıyordu, şifremi değiştirip yine karıştırıyordu. Annemle konuşmalarım Çekçe, onları bile tercüme ettirip bakıyordu ne diyorum diye açıklamasında bulunmuştu. Şimdi ise yeni sevgilisiyle arasındaki yaş farkı şok etti. Nisa Bölükbaşı bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu. Yani yirmi üç yaşında. Sevgilisi Ogeday Girişken ise bin dokuz yüz doksan iki doğumlu ve bu yıl yirmi dokuz yaşına girdi. Aralarında tam altı yaş farkı bulunan isimlere yorumlar arka arkaya geldi. İkilinin bu farkla aşk yürütemeyecekleri iddia edilirken, Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı'nın arasındaki yaş farkı ise şok içerisinde bıraktı. otuz bir yaşında olan Yağcı'nın eski sevgilisiyle arasında sekiz yaş farkı var. Sevilerek takip edilen Survivor All Star yarışmasında birbirlerinden uzak aşk yaşayan Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.